Evet, merhaba arkadaşlar. Kardeş Savaşları serisinde tekrar Kuşatma Savaşı'yla Roma Total War ikide karşınızdayız. Yine Hakan'la beraberiz. Hakan merhaba.
Merhaba abi.
Şimdi biz bu sefer tarihi savaşlardan bir tanesini yapacağız. Ben ee, Roma'yım. Hakan'sa Kartaca İmparatorluğu. Meşhur Kartaca kuşatmasını şimdi bir versiyon olarak burada yapmaya çalışacağız. Hakan, ben askerleri dizmiştim. Sen de tamam dersen başlayalım.
Ben de hazırım abi.
Tamam. Şu an süre sayıyor. Niye süre sayıyor? Hazır demen falan gerekiyor muydu acaba? Hı.
Ha, ben dememişim.
Tamam. Şimdi şehir bayağı büyükçe. Burada bir tapınak vesaire var. Liman var. Buraya gemilerle vesaire de gelebilirdik ama biz şu an için kara çıkartması kapsamında geleceğiz. Ordumuzda kuşatma için iki tane kulemiz var. Kuşatma kuleleri asker dolu. Mancınıklarımız var. Generalimiz var. Burada general ordusuyla. Onun dışında ağır mızraklı tiyoryalarımız var.
Spearmen at ready.
Ve piyade olarak da
Triarii, ready and waiting. Commander!
e, hem Velites ordusu var hem de Principes'ler var. Şimdi şöyle mancınıkları şuralara, kulelere bir attıralım. Şuradan bize bir zarar gelmesin. Şöyle şu atsın. Sonra da kuleleri bir sevk edelim bu tarafa doğru. Bu bu tarafa gitsin. Bu da bu tarafa gitsin. Surlarda mancınık var mı diye bakıyoruz. Surlarda bir şey yok. Surlar temiz. Hakan, ne taraftan geldiğimi gördün mü sen?
Spearmen, ready for orders.
Aha, gördüm, sen sahilden geliyorsun.
Evet.
Başka bir yerde var mısın?
Yok. Yani tanıtım videosundaki yerden girmeye çalışıyorum şehre şu an.
Hmm, tamam.
Şimdi gelen şeyleri kurtarabilmek için safları genişletme seçeneği yokmuş bu veliteslerde. Onun için şöyle bir, bir grup velis bu tarafa doğru gitsin. Şehir bayağıca büyük bir şehir. Evler, mevler, askeri binalar, resmi binalar, her şey var burada. Burası Kartaca Devleti'nin, Kartaca Cumhuriyeti'nin başkenti. Şimdi buraya bir şehir kuşatması yapacağız. Biz buradan yine mancınık atabiliyor muyuz acaba? El mancınık. Fire! Iska. Yo, vurduk. Güzel.
Bir mancınık daha atalım. El mancınık. Bu seferki ıskamı. Hayır. Yine vurduk ama surlara ne kadar etkisi oldu bilmiyorum. Şimdi surlara bir bakalım. Bizim kuleler de devrilecek yalnız varmadan ha. yüzde otuz altı hasar almış. Güzel. Fena değil. Ama şu an mancınıkla bizim kulelerin gittiği yer aynı olduğu için kuleleri bizim mancınıklarımızın vurma ihtimalleri çok yüksek.
Your orders? Artillery masters, look to your crews now! Loaded and ready!
Fire! Güzel. O asker de öldürdük.
Senin kule ben yıkıldı sandım ya.
Neyi?
Kulen yam yamuldu deminden.
Evet, kuleler biraz acayip gidiyor yani.
Ben yıkıldı sandım.
Hayırlısıyla inşallah duvarlara varabilirlerse güzel. Bir de kuledeki arkadaşlara eşlik edelim.
Triarii!
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Az sonra hepiniz öleceksiniz, bilmiyorum, biliyor musunuz? Aa pardon, bunu size söyleyen olmamış mıydı daha önce? Morallerini bozmayalım.
The enemy's tower has been destroyed.
Ya ben geçen sefer bu şeyi nasıl kapatmıştım ya? Buradan mıydı? Danışman. Seçenekler. Ee, tavsiyeyi kapat. Tamam. Bu saatten sonra ne tavsiyesi veriyorum ben, yirmi yıldır Total War oynuyorum ya.
General!
Şimdi generalimiz burada dursun.
Triarii! At the double! Commander! In service to Rome! Sons of Mars!
Mancınıklarda ne kadar malzeme kaldı?
Victory for Rome! Give them fire!
Şimdi şöyle bir mancınık daha atalım.
Stone thrower!
Nerede kaldı o duvar?
Artillery masters!
Şura.
Take your shots in your own time!
Bu sefer yanıcı ateş gönderdik. Karavan oldu. Diğerleri de karavan oldu. Sağlık olsun. Kulelerimiz yaklaştı.
Triarii! Mars aid us!
Ramımız yaklaştı.
Rome is mother to us all!
Şimdi bizim surlara çıkartmak için askere ihtiyacımız var. Onun için Pikapes'lerden bir grup buraya.
Ready and waiting!
Tioria'lardan bir grup da buraya. Velites'lerden birini buraya. Diğerini de buraya alalım. Generalimizi de biraz yaklaştıralım. Olaydan çok geride kalmasın. Nasıl olsa atış alanının dışındayız. Ramımız gidiyor.
Triarii!
Evet, güzel bir atmosfer. Biraz mehter takımı gibi gidiyorlar. Bir gidiyorlar bir duruyorlar falan askerler. Hayır olsun inşallah.
Ya biraz engeller de var ya şu tarihi eserler gibi.
Evet, yani
Because we are coming.
her şeyi kendi lehimize ayarladık ama sağ olsunlar bizimkiler yıkık taşların etrafından dönüyorlar, varamadılar daha. Allah'tan kayıp vermiyorlar. Şuna bak, taşların üstünden geçiriyorlar ya. Bu arada kuleler zannedersem şeye vardı. Burada koşan bir şey var. Bu ne bu? Kurt. Heh, birine saldırsı da bizim adamlardan görsek. Evet, burada kuşatmalar başladı şu an. Yalnız kamerayı bir türlü ayarlayamadık ya.
Engage!
Engage the enemy.
Triarii!
Teoriyalar.
Spear infantry, at your command!
Biz de surlara teoriyalarımızla beraber girelim. Şimdi Roma tarihinde işi teoriyalara bırakmak diye bir şey var. Yani teoriyalar tecrübeli askerler, on yıl ve üzerinde orduda çalışmış. Onun için önce tecrübesiz hastatileri, daha sonra pikapesleri salıyorlar savaşta. Onlar başarısız olursa artık savaşı kurtarma işi ya da kaçma işi en son teoriyalara kalıyor. Biz di- diğer askerleri hiç daha şu an hesaba katmadan direkt teoriyaları daldırdık düşmana. Ya hep ya hiç. Normalde en son kullanmamız gerekli olan askerler teoriyalar.
Velites! Fire on the enemy! Ready! Orders!
Hadi be Ramcı be, hadi be Ramcı be.
Brave Romans to a man!
Brave Romance da yani
Romans, ready for duty!
böyle bir Brave Romance'lık yok. Hadi Sezar sizle gurur duyuyor aslanlarım. Tabii şimdi Atilla dönemine göre Roma döneminin askerlerin tipleri daha böyle bir otantik sanki. Değil mi Hakan? Yani Atilla dönemindeki askerlerin kılık kıyafetleri daha değişik.
Daha güzel.
Daha karanlık böyle. Roma dönemindeki askerler daha spesifik kendi milletine göre.
Daha resmi duruyor böyle.
Değil mi? Şimdi bizim Koçbaş grubu Ramcılar şeye yaklaştı. Surlara.
Triarii!
Tioryalar. Hadi bakalım. Şu kapıya bir dalın. Zaten yüzde üç hasar, yüzde beş hasarı varmış. Bu arada Velitesleri avcı avlamışlar.
At your command!
Siz surlara çıkın. E burada ben şey koydum. Bunlar nereye gitti? Pikapesler.
Velites!
Tamam. Pikapesler nerede?
Principes!
Aa, hepsi bu tarafa gelmiş Pinky Pace'lerin.
At engage! Commander!
On watch!
Kapı kırıldı. Kapı kırıldı. Siz surlara gidin. Burada şimdi adamımız var mı bizim?
Sons of Mars! Ready!
Bu grubu buraya daldıralım. Şuradan şimdi bir grup daha verelim. Geri kalan grubu da şöyle surların önüne hazırlayalım. Aa, burada bir ordumuz daha varmış. Teori.
Spears ready!
Bu surlardaki savaşımız devam ediyor. Tabi düşmanın buradaki askeri de güçlü. Senin kutsal güruh diye bir ordun var. Çok ağır mızraklı piyade diyor Hakan.
Hangisi o? Ha şunlar.
Kutsal güruh.
Triarii!
Benim teorime ne diyor? Çok ağır mızraklı piyade. Herhalde bunlar eşlenik oldu şu an birbirine. Peki aşağıdaki savaş ne alemde?
We await your
Oo, burada kim kime dumduma ya.
Break advance!
Burası biraz dağılmış. Şöyle yapsam tekrar.
Sons of Mars!
Burası da karışık bayağı. Teoriyeler ilginç bir hareket almış burada. Çok asker çıkarttım ben burada surlara ya.
Principes!
Pin space. Siz bu tarafa gidin.
Commander!
Bu siz kimsiniz? Teoriyeler siz bu tarafa gidin. Bu kapı savaşında ne alemdeyiz? Ya bu kamera açısı bunun çok kötü. Evet, kapıdan girdik. Kapıdan girdik. Varınız yokunuzla siz oradan bir dalın arkadaşlar. Dalın. Buradaki askerler de güçlü bayağı. Buradakiler ne? Yine kutsal güruh. Holy. Holy güruh. Neyse güruhun İngilizcesi. Burada ne alemdeyiz?
Triarii!
Hiç ilerleyemediler burada ya. Surlarda bir grup daha askerim var ha. Şimdi hareket ettiler. Bunların kılıçları da çok güzel. Dik bükey.
<clears throat> Hangisinde abi?
Ee, Kartacalı o piyadelerinin senin. Kim bunlar? Libya Libya peltaslarıymış. Şekilleri görsen çok orijinal. Libyan.
Velites!
Hmm.
Engage!
Acaba generali olaya dahil etsem faydası olur mu bilmiyorum ki. Bu surlarda bayağı adam ölüyor. Şu an şey sıkıyorlar mı buradan? Bize ee, kızgın yağ, kızgın yağ falan fıstık.
Yok sıkmazlar herhalde.
Sons of Mars! Back! Back! Withdraw!
Withdraw mu? Ha, Velitesler withdraw yapmış. Diğer Velitesler burada. Velitesler siz öleceksiniz ya.
Romans ready for duty. General, forward!
Riders at the double! Ready! We are riders, advance! Right forward!
Melee infantry! Charge!
Commander! Right, quickly now!
Principes!
Arkadan saldıran bir grup asker keşfettik.
Melee infantry at your command! To get on!
Vaa, bayağı bir kişi vurdular.
Take us all! In service to Rome! General! Triarii! To advance!
Teori. Bura ne alemde?
Principes! Looting later, you men!
Giremedik bir türlü ya.
Earn your prey! Kill those bastards!
Surlar dışında askerin var mı Hakan?
Tek komutan var abi, başka yok.
We await your command!
Brave Romans to a man!
General hemen kayıp vermiş zaten bizim.
Ready!
Surlardaki bu cepheyi kaybediyoruz ya.
Time to die!
Ha, pick up şeyler çıkmış yukarıya, valiteistler.
Triarii! Charge! By your command!
Aha, ok yağıyor. Kim ok atıyor ya? Mızrak atıyorlar. Bak sen şu işe. Burada ne alemdeyiz?
Triarii! This is... That was my father's helmet! Good work, men! Give it up!
Burası çok sıkıştı ve burayı bir türlü alamadık.
Proud Romans all!
Buradan bir tane ordu kaçırsak şu tarafa teorilere.
March! Charge!
Madem aşağıdan gönderemiyoruz.
Melee troops awaiting orders!
Kim pes etti?
Principes!
Pinçi Pace'ler. Size şuraya gidin diyorum ya. Pinçi Pace'ler. Dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? Yürü. Ondan sonra tabii iş teoriyalara kalır ya.
Spear infantry, ready!
Burada sadece teori var.
Triarii! Spear infantry, at your command!
Şuraya şöyle bir değişiklik yapsak.
Principes!
Bu Picky Pace'lere desek ki sen şurada dur.
At the double! Get that ram moving!
Burada dur. Saldırma. Sadece ok at. Ama oklar kalmamış. Bir okları var.
Follow me!
Burada dur.
Orders understood!
Tamam, ok at desek sadece.
Fire! Enjoy yourselves!
Heh.
Blade!
Çok güzel.
Give them death!
At.
Ready!
Atula. Kafanıza göre takılın ya. Sizle mi uğraşacağım? Bu kim?
Brave Romans to a man!
Benim şuraya gönderdiğim yardımcı birlik şeye mi gitti?
Triarii!
Ne oldu?
Melee infantry! Charge!
Ulan altmış tane güruhu öldüremediniz ya, size yazıklar olsun ya. Bura ne alemde?
Romans, ready for duty!
Bunlar düzene girmişler.
Glo- for glory!
Araya alamadık ki. Burada bir kısım asker daha var. Libya piyadeleri. Libya piyadeleri. Kutsal güruh.
Triarii!
Abi hiç kayıp verdiremiyoruz ki bu kutsal güruhçulara ya. Nasıl ölecek bunlar?
Hangileri?
Romans all!
Kutsal güruh.
For glory!
Savaş bitmez ki.
Melee infantry ready! Sons of Mars!
Sen atlıları geri kaçırdın herhalde arkadan, öyle mi?
Aha.
Show them how real men fight!
Burada ne alemdeyiz?
Triarii! Look forward!
Burası zor durumda ya.
Ready and waiting. Leg advance! Orders!
Bu grubu da savaşa dahil edeceğim.
Defensive positions! Stand easy! Charge! Ready for orders.
Right, engage!
Bir merdiven daha getirseymişiz iyiymiş.
There can be only one! Send them screaming to the after! Spearmen at the ready. Uh, advance!
Ya asker kaybetmiyorlar adamlar ya. Buradaki Pikapesler nerede?
Melee troops! Advance! For glory! Orders!
Arkadaşlar yorulduğunuzun farkındayım ama moralinizi bozmayın. Devam edin saldırmaya. Bu siper düşerse hepsinden kurtulacağız. Çok yorgunlar adamlar. Siz onlara göre güçlüsünüz.
Melee infantry ready.
Güçlüsünüz ve kalabalıksınız diyeceğim. Kalabalık değil misiniz ama güçlüsünüz. Karşı taraftakiler sadece peltast. Burada kalabalığın içine atlamış bir cengaver var ya. Kara Murat mısın sen de arkadaş?
Pick-up mi diyorsun abi?
Evet. Sol taraftaki surda bir grup öne atıldı ya benim.
Hmm.
Ama düşman arkalarını döndüler ya. Ben anlamıyorum ki kimden yanasınız siz. Bizim Kara Murat öldü mü? İyi, ölmemiş daha.
He needed killing.
Aha öldü. Vallahi çok kötü keleklere geldi.
Put them down! Killing now, looting later. Triarii!
Attack! Engage!
Buraya bir grup daha asker çekebilir miyim?
Çekebilirim.
Glory! Triarii! Right, advance!
Şu surlara da birazcık asker çıkartalım buraya.
On watch!
İnşallah içeriden girmeye çalışmazlar.
Advance! Engage!
Evet, buradan şimdi yeni bir birliğimiz gidiyor. Sol taraftaki surlara. Umarım birazcık faydalar olur. Bunlar da ciddi yorulmuş durumdalar şu an. Şu birliğin öne atılması iyi oldu ama çabuk çabuk ezildiler ya. Kaç kişi düşman? Yani birazcık kayıp verdirmişiz. Uf, yandı bir tane adam ya. Nereden geliyor o ok ya? Asker yok ortada, ok geliyor. İlerleyin, ilerleyin, ilerleyin.
Proud Romans all! For glory!
Aşağısı ne alemde? Hiçbir ilerleme yok ya.
Advance!
Yukarısı, buraya asker gelmeye başlamış. Çok güzel.
Triarii!
Teoriyalar çok yoruldu. Teoriyalar çok yoruldu. Taze güç, siz geçin öne.
Orders!
Siz geri gelin.
Benim general gitti abi.
On watch!
Neredeydi?
Sons of Mars!
Senin genel, generalle savaştılar.
Hadi be, benim general nerede? Hiç fark etmedim ya. Uyarıda bulunmadı hiç.
Proud Romans all!
Kapattık ya şeyleri.
He.
Quick march!
Abi gereksiz şeyler söyleyince tabii yalancının mumu yatsıya kadar oldu bende. Ne yapayım? Evet, teoriyaları geri hizmete çekmişiz.
Mars!
Şimdi burası Pikapes'lere emanet.
Ready!
Teoriyaları geri aşağı indirebiliyor muyuz? Evet, burada ölmelerine izin vermeyeceğim teoriyaların. Şimdi yeni bir Pikapes grubu daha alalım buraya.
Positions!
Yorulan askerleri dirileriyle değiştiriyoruz. Stratejimizi böyle ayarladık şu an. Haydi aslanlarım, surun bu tarafını aldığınız zaman hepinizi Tioryalı'ya yükselteceğim. Hadi. Bağırışan bağırışana. Teoriyalar indi mi aşağıya? Teoriyalar nereden indi? Teoriyalar buradan inmiş. Aferin lan size. İyi düşünmüşsünüz. Aferin. Şimdi şimdi gidin orada ölün.
Engage! Principes!
Ha, bunlar da yukarıya çıkmak yerine aşağıdan girmişler. Bunlar da girdi savaşa şimdi.
Jupiter gives us strength!
Ya bir peltast ne, ne kadar tutabilirsiniz orada ya? Peltast ya. Koca Roma ordusunu bir avuç peltasta durdurdu orada ya. Romalılar Kartaca'yı almıştı değil mi? Yani bunun sonunda benim almam lazım aslında bu savaşı.
Tabii. De bence alırsın bu savaşı.
Tarihe göre. Ya çok zayıf ilerlediler ya. Zaman sayımı da olacak yani.
Infantry atakiyen.
Which one of you peasants did that? Get them down! Stop them getting a foothold!
Hadi be adamım be. Hadi be adamım be. Yani kutsal güruhu bırak, peltastları aşamadılar bizim adamlar. Ha, burada bir değişiklik olmuş.
Advance! To engage! At speed! At forward!
Sarın etraflarını.
What you doing with that damn
Artık arayı aldık herhalde.
Take command! Keep fighting!
Tamam, burası düşmek üzere.
Melee troops awaiting orders!
For the gods! You lazy
Hadi be, pes edin ya. Pes edin ya. Lan kırk kişiyle halen kaç yüz kişiye kafa tutuyorlar ya. üç yüz Spartalı işini geçti bu yani. O zaman demek ki Hakan bundan sonra bir de üç yüz Spartalı yapalım.
Ha, o da güzel oldu.
Evet, kurtardık. Hadi bakalım.
Benim ordu bitti. Benim ordu bitti artık.
Şehir merkezi nerede? Burada. Oraya gidin.
Their position!
Aa, daha şehir merkezini alamadık. Ordu mu bitti? İki, yanlardakiler?
Hepsi bitti.
Surlardakiler?
Hepsi bitti.
Surlardakiler de kaçtı mı?
Hı hı.
Ha, bir tane yendik o zaman. Güzel. Şöyle sonlandır diyelim. Evet. A
Ama ben dokuz yüz doksan kişiymişim, sen bin altı yüz seksen.
evet, evet.
<chuckles>
Ondan iki katı işte kuşatma yapıyoruz ondan. Kalabalık olunca kazandık. Evet arkadaşlar, kuşatma savaşını şuradan sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler.